Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda Ahmet arkadaşımla spor şeyleri yapacağız. Barfix, Marfix biraz. Şimdi en fazla kim daha barfix çekecek onu deneyeceğiz.
Yok lan, bu sefer gitmeli.
Gitmeli, yandan mı gideceğiz?
Yo, dümdüz gideceğiz.
Dümdüz gitmeli olmasın kardeş. Evet tamam, sen oradan başla, ben buradan.
Değme yalnız.
Tamam.
Bak birbirimize değmeden bak. Soldan git, soldan.
Tamam.
Çık. Başla. Çık.
Ben sağdan geliyorum.
Çık oğlum. Gözüm kayıyor.
Tamam kardeş, birinci round'u ikimiz de tamamladık. Ben daha önce tamamladım sanırım.
Bak gel.
Şimdi barfix çekeceğiz arkadaşlar.
3, 15.
2, 1. Kollar bir biraz hava sokuyor. Ah. Ah. 1-1 oldu arkadaşlar. Şimdi hangi ne yapalım?
Bilmem neye geleceğim. Ön kolları.
Atlamaya gelelim. Biraz uzaktan çek.
Oho, ona nasıl atladın lan?
8.
Tam profesyoneller önce.
Sakin.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar boks turnuvalarına katılacağım. İnşallah kazanırım.
Yalanını.
Yo, cidden kaydım yapmadım. 7.
7.
Şimdi 2-1 öndeyiz. Ne yapacağız şimdi? Bilek güreşiyle hemen başlayalım size.
Geç.
Şu bisikletimizi, aracımızı kaldıralım hemen.
Ya yürü gitsin ya.
3.
Tam tut. Tam tut.
Nasıl?
Şurayı.
Ha.
Ha.
3, 2, 1.
Başla.
O destek alıyor. 2-2 oldu.
Nereden?
2-2 oldu, tamam. Şimdi ne yapalım?
Son round. Güç al.
Tamam, 2-2 oldu şimdi.
Nereye lan 3-2 bitti. <laughs>
Hayır, 2-2 oldu. 2-2 aynı şey yapmıyor.
Tamam.
Şimdi burada hız önümüzü deneyelim. Hadi.
<laughs>
<laughs> Geç oraya.
Hayır gel. Bacağına kadar atacağım.
Tamam. İkimizde de pantolon var. <laughs> Kardeş pantolon yırtılacak ya, çok zorlama.
Rahat bir Şuraya kadar açtım ben.
İki kare. Aynen.
Daha fazla hatta. Aç lan biraz daha, biraz daha. <laughs>
Kim kazandı kameraman?
Berabere.
Berabere bitti.
<laughs> Kardeşlik kazandı.
Tamam arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz, yani 3-3 oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.